Büyük azim, büyük mücadele. Alperen Berber Türk'ün gücünü bir kez daha gösteriyor ve U20 Dünya Şampiyonu oluyor.
Güreşe babam sayesinde başladım. Babam güreş antrenörü. Abimleri çalıştırırken küçükken ben de yanlarında oyun oynamak için gidiyordum. Sonra yavaş yavaş bir anda kendimi güreşin içinde buldum. Babam sayesinde oldu hepsi.
Ben antrenörlük yaptığımdan dolayı oğlum yanıma gelirdi. Abilerinin antrenmanlarına katılırdı. Daha sonra da orada güreşi sevmeye başladı. Çok zaman harcayan, güreşe aşık olan bir çocuktur.
İlk güreşe başladığım an çok küçük yaşlardaydım. İlk başlarda bir şey hissetmiyordum. Bana oyun gibi geliyordu. Daha sonradan 11 yaşında Kavak Güreş Eğitim Merkezi'ne geçtiğimde başladı her şey. O zaman her şey bir disiplin içerisinde başlayınca her şeyin farkına vardım.
11 yaşında evden ayrıldı. Yani evden ayrıldı derken sporcu eğitim merkezine yatılı olarak geçti.
Tabii 11 yaşında Kavak Güreş Eğitim Merkezi'ne girdiğimde Ufuk Kaya, Sadık Başkaya, Bekir Çağlar, İlker Aydın, bunun yanında Metin Öztürk, Nadir Evcen, Halil İbrahim Öztürk, bunlar da altyapı antrenörlerim. Aralarında tabii hepsinin çok emeği var üzerimde. Hepsine buradan selam yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında ama Ufuk hocamı ayrı bir kefeye koymak istiyorum. Ufuk hocam çünkü benim için çok fedakarlık verdi. Çünkü güreş eğitime girdiğimde en küçük bendim. Hepsi benden büyüktü. En küçüğüyle aramızda 2 yaş vardı ve dayanamıyordum.
Tabii ilk etapta zorlandı. Her gün işte ben yapamıyorum, eve gelmek istiyorum, beni al baba diyordu, yanınıza gelmek istiyorum diyordu.
Tabii ailenden ayrısın, aile özlemin oluyor. Bunun yanında Ufuk hocam beni kendi odasına aldı. Kendi yatağının yanında yatırdı. Beraber bir 6 aylık bir sezon geçirdik. Yani Ufuk hocam, ben ağlıyordum geceleri. Annemi istiyorum hocam, artık gitmek istiyorum diye. Çünkü dayanamıyorsunuz, 11 yaşındasınız. Babamı arıyorum. Babam işi bildiği için yüz vermiyor. Hani gelmeyeceksin eve diyor, orada kalacaksın diyor. Annemi arıyorum, annem ayrı dayanamıyor, babam ayrı dayanamıyor ama bana hiç belli etmediler. Ufuk hocam bu yönde çok idare etti beni. Diyordum hocam ben artık eve gitmek istiyorum. Dur oğlum yarın sabah yollayacağım dedi. Öyle bir geceyi atlatıyorduk. Peşine okula gidip geliyordum. Hocam bugün yollamadınız, yarın yollayacağım diye diye 6 ay idare etti beni. Ardından artık eve gitmek istemiyordum. Hepsi Ufuk hocam sayesinde oldu. Ufuk hocama buradan çok teşekkür ediyorum. Hayatımın dönüm noktası buydu yani. Ufuk hocam beni orada hani eve yollasaydı belki de ben buralara gelemeyecektim. Hani orada eve gitmemek benim hayatımın dönüm noktasıydı.
Bizim ona verebileceğimiz, şampiyonluk olarak verebileceğimiz belli ölçüde imkanlarımız vardı. Devletin imkanları bizim imkanlarımızdan kat kat daha iyi. Bu arada sporcu eğitim merkezlerimiz dört dörtlük donanımlı yerler. Ben de gönül rahatlığıyla orada 16 yıl aralıksız görev yapan bir antrenör olarak gönül rahatlığıyla oğlumu oraya verdim.
İlk başarımı 13 yaş kategorisinde aldım. Türkiye şampiyonu oldum. 11 yaşındayım, doktor raporuyla başladım. İlk uluslararası derecem Avrupa üçüncülüğü. Oraya doktor raporuyla gitmiştim. Ardından U15 Avrupa şampiyonu oldum. İlk şampiyon olduğumda ilk başladığı hiçbir şeyin farkına varamadım. Yani normal bir müsabaka gibiydi. Elim kalktı. Hislerim bayrağı dalgalanırken başladı. Bayrağı aldım ve minderde o sevinç turunu, zafer turunu atarken başladı. Çok gurur verici, çok mutluydum. Ardından hislerim kürsüye çıkarken devam etti. Çok bambaşka bir histi yani İstiklal Marşımızı okutmak.
Başarılarının ard arda gelmesinde Büyükşehir Belediyesi'nin çok katkısı var. Buradan da yetkililerimize çok teşekkür ediyorum.
Çok kısa zamanda çok büyük başarılara imza atan bir sporcumuz. İnşallah Türk milli takımını da uzun yıllar temsil edeceğine inanıyorum. Bu sene Ürdün'de yapılan Dünya Şampiyonası'nda Alperen'le beraber milli takımda beraberdik. Dünya şampiyonu oldu. Bayrağımızı minderin ortasında beraber gezdirdik Alperen'le beraber.
Ben küçükken futbolcu olmak istiyordum. O babam abilerim çalıştığı dönemde sürekli topla uğraştığım için futbolcu olmak istiyordum. Futbol yüzünden hatta kolumu bacağımı kırıp antrenmanlardan uzak kaldığım da çok oldu. Bunun yanında 2 yıl yüzme yaptım. 2 yıl jimnastik yaptım. Bir yılda futbol oynadım. İlerleyen süreçte tabii her sporcunun hayali olduğu gibi benim de hayalim olimpiyat şampiyonu olmak. Olimpiyat şampiyonluğu yaşamadan güreşi bırakmak istemiyorum. En büyük hayalim olimpiyat şampiyonu olmak. Alperen Berber'in idolü Samsunlu Yaşar Doğu'dur ve bunun yanında Hamza Yerlikaya'dır. Çünkü Hamza Yerlikaya çok genç yaşta Avrupa şampiyonu olup asrın güreşçisi unvanını kazandı. 19 yaşında Avrupa şampiyonu oldu. Benim de hayalim onun gibi genç yaşta büyük şampiyonluklar yaşamak.
Şampiyon olsun olmasın, spor çocuklarımızı şekillendiriyor, kötü alışkanlıklardan uzaklaştırıyor. Özellikle yeteneği olan, Alperen gibi yeteneği olan, işte bu işe gönül vermiş çocukların da gerçek yapabilecekleri hedefleri, yapabileceklerini ortaya çıkarıyor. Buradan ailelere söyleyeceğim, mutlaka spor branşlarının Hangisi olursa olsun hepsine çocuklarımızı yönlendirsinler. Çocuklarımızın hayatını şekillendirmeye destek olsunlar.
Alperen Berber'in bir günü sabah 8'de kalkıyorum. Ardından kahvaltımı yapıp antrenman için beklemeye başlıyorum. 10.30'da antrenmanım oluyor. O vakitte arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Ardından 10.30'da antrenmana geliyoruz ve sabahları genelde kuvvet antrenmanımız oluyor. Ağırlık antrenmanımız. Ağırlık antrenmanımızı yapıyoruz. 12.30-1'e doğru bitiyor. Öğle yemeğini yiyip istirahate çekiliyoruz. Saat 5.30'a kadar bir dinlenme periyodumuz oluyor. 5.30'da tekrar antrenmana giriyoruz. Teknik antrenmanımız oluyor. Teknik güreş tarzı. O da saat 7.30-8 gibi bitiyor. Ardından akşam yemeği yiyorum. Biraz arkadaşlarımla vakit geçirip dinleniyorum ve ardından uykuya geçiyorum. Samsun Büyükşehir Belediyesi Grekoromen takımımız çok iyi gidiyor şu anda. 3 yıl önce kurulduk. Hepimiz Samsun'un çocuklarıyız. Çok iyi bir takımız. Başımızda çok iyi bir antrenör, çok tecrübeli bir antrenör var. Büyüklerde 2 defa Avrupa üçüncüsü olmuş bir antrenör var. Bunun yanında başımızda küçüklükten de hocamız olan koordinatörümüz Mustafa Berber, aynı zamanda babam var. Çok iyi bir takımımız var. Şu an çok iyi çalışıyoruz, çok iyi ilerliyoruz. Gençler Türkiye şampiyonu olduk takım halinde. İnşallah bu yılda hedefimiz U23 Türkiye şampiyonu olmak. Şu anda çalışmalarımız çok iyi. Tek başımıza başarmıyoruz bunları. Toplu bir ekip olarak başarıyoruz. Bu sadece benim başarım değil, ekibimizin başarısıdır. Bu Samsun'umuzun başarısıdır.
Alperen'in yaptığı başarılarla gurur duyuyorum. Alperen ilimize, ülkemize kazandırdığı her başarı bizleri mutlu ediyor. Ayrıca ben oğlumla gurur duyuyorum.
Ya biz bu konudan çok şanslıyız. Bize bu fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ya benim hayallerimin arasında da şu vardı yani, ben kendi ilimde başarılar elde etmek istiyordum. Hani ilimin adını duyurmak istiyordum. Bu imkanları bana sağladıkları için Başkanımız Mustafa Demir Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bütün yöneticilere çok teşekkür ediyoruz. Biz bir ekibiz. Tek başımıza başarmıyoruz bunları. Toplu bir ekip olarak başarıyoruz. Bu sadece benim başarım değil, ekibimizin başarısıdır. Bu Samsun'umuzun başarısıdır.